De daha önce tes- tescillediğimiz işte e, padişah sarması yemeği dediğimiz e, kiraz yaprağı sarması, e, Malatya e, Banazı karası üzümü, Malatya kayısısı, Yeşilyurt e, kirazı gibi e, birçok coğrafi tescil e, işaret alan e, mahreçlendirilen ürünümüz vardı. E, buna bir yenisini daha ekledik ki bunun ismi de Malatya Kurabiyesi. E, bu kurabiyemiz de e, gerçekten e, bölgede e, geçmişten itibaren yapılan e, bizim böyle çok sevdiğimiz, beğendiğimiz dışarıdaki insanların da e, aynı e, lezzetle, istekle böyle e, yedikleri, dönem dönem ihtiyacını hissettikleri e, bize has bir üründü. Ve bu ürünümüz e, tescillenmemişti, bilinmiyordu. E, Malatya kurabiyesi e, gerçekten de e, ilk defa böyle tadan için e, eşsiz bir lezzet. E, kendine has aroması, e, bölgedeki kayısılardan e, gün kurusu dediğimiz güneşte tamamen e, doğal ortamda e, kurutulan kayısıların çekirdeğinin e, tekrardan böyle kayısı belli bir zaman güneşte kuruduktan sonra, çekirdeği çıkardıktan sonra iç çekirdeği bir daha güneşte kurutularak sonrasından da e, birkaç gün daha bekletilerek iyice kuruması sağlanıyor. Ondan sonra kabuğu soyulduktan sonra o kalan e, saf kayısı çekirdeği ürünü e, normal değirmenlerde ki özel tabii e, bunların öğütüldüğü yerler var. E, un haline getiriliyor. İçerisine buğday unu, tereyağı e, ve e, çeşitli e, yine e, ısı derecelerinde pişirilerek e, o eşsiz lezzet ortaya çıkıyor. E, bu ürünümüzü de hem tescillemiş olduk, etiketini e, yapıştırmış olduk. E, kimliğini de e, uzun yıllar e, artık bundan sonra e, bölgemizin e, ürünü olarak da e, tescillemiş olduk.